Manşette Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları var. Önce dün gerçekten çok sert açıklamalar yaptı Cumhurbaşkanı. Hedefinde de Amerika Birleşik Devletleri vardı. P Y D'yi terör örgütü olarak görmediklerini açıklamıştı Washington. Washington yönetimine ortağınız biz miyiz yoksa terör örgütü mü diye bir kez daha sordu Cumhurbaşkanı ama o sert cümlelere bugün yenileri de eklendi. Amerikan yönetiminin terörle mücadele konusunda iki yüzlülük yaptığının altını çizdi. Sonra da hem Avrupa Birliği hem de Birleşmiş Milletler'e yüklendi. Türkiye'ye sığınan Suriyelilere hiçbir yardımda bulunmayan ve buna rağmen son derece pişkin bir şekilde, pişkin bir açıklamayla sınırlarınızı mültecilere açın diyen Birleşmiş Milletler'e sen ne işe yarıyorsun diye sordu. Sonra da birkaç cümlesi var, flash cümleler, onları hemen aktaralım. Sabır da bir yere kadar dedi Cumhurbaşkanı ve bir başka önemli cümlesi de şu: otobüsler, uçaklar boşuna durmuyor. Ve son, belki de en önemli cümlesi aynen şu: kapıları açarız, haydi hayırlı yolculuklar.
Herhalde otobüsler boşuna durmuyor. Uçaklar boşuna durmuyor. Kusura bakmayın, biz de kapıları açarız. Hadi hayırlı yolculuklar deriz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, sığınmacılara kapınızı açın çağrısı yapan Birleşmiş Milletler'e bir kez daha sert çıktı. Türkiye'nin sabrını test etmeyin, nasihati diğer ülkelere verin mesajı gönderdi.
Bu nasihati verenler Birleşmiş Milletler'in diğer üyesi ülkelere de bir nasihat versinler de buradan çıkan bu mültecileri o ülkelere de gönderelim. Bunu söylediğimiz zaman da rahatsız oluyorlar. Edirne'den insanları otobüslere bindirdik, tekrar geri çevirdik. Ama bu bir olur, iki olur. Ondan sonra da kusura bakmayın, biz de kapıları açarız. Hadi hayırlı yolculuklar deriz.
Mülteci sayısının altı yüz bine çıkabileceğini söyledi. Göç nedeni olarak Rusya ve Esad rejiminin saldırılarını gösterdi. Birleşmiş Milletler'in ne işe yaradığını sorguladı.
Ey Birleşmiş Milletler ya, sen ne işe yarıyorsun? Senin görevin ne? Bu Birleşmiş Milletler Teşkilatı bu iş için kurulmadı. Kapıyı aç. Dünyadaki diğer ülkelerin kabul ettiği mülteci sayısı ne kadar? Bakıyorsun bazıları yüz tane almış, öbürü üç yüz tane, beş yüz tane, bin tane. Bizim alnımızda enayi yazmıyor, kusura bakmayın.
Cumhurbaşkanı bu sözleri Genç İş Adamları Konfederasyonu'nun genel kurulunda söyledi. Mültecilere yardım için üç milyar avro öneren Avrupa Birliği'ni de eleştirdi.
Nerede üç milyar avro? Şimdi söyledikleri ne biliyor musunuz?
Plan proje getirilsin. Plan proje üzerinden bunları verelim. Ya neyin plan projesi? Gel bizim bütün şehirlerimizi dolaş, oradaki kampları gör, yapılan harcamalar zaten ortada. Biz senden kalkıp da Türkiye'nin milli bütçesine para istemiyoruz. Buradaki yaptığımız yatırımlar için istiyoruz ve yapacağımız yatırımlar için istiyoruz.
Erdoğan, P Y D'yi terörist örgüt olarak görmediğini açıklayan Amerikan yönetimini iki yüzlü davranmakla suçladı.
Hani bu dünyada terörle mücadele vardı? Bu nasıl bir terörle mücadele ya? P Y D'yi P K K'dan ayrı görmeyecek kadar maalesef gözleri kapalı olanları görüyoruz. Ve kalkıp kendi ulusal, uluslararası güvenlik elemanına Kobani'de plaket veriyorlar. Bu ortada, belgeyle ortada, her şeyle ortada. Buna rağmen hala P Y D'yi, Y P G'yi terör örgütü değil diye değerlendiriyorlar.
Her zaman şunu söylüyoruz.